Cenabettin geliyor. <laughs> Geliyorum geliyorum geliyorum. Kam. Kam yaptım. <laughs> Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlarım? Önerdiğim, oynadığım. Ha, iki çarpanla başladık. Kaliteli güvenilir sitelerin linklerini aşağıya sabitledim. Şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Link üzerinden üye olabilirsiniz değerli dostlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu ekstra bir sorun yaşadınız. Ben her daim yanınızdayım ama sorun yaşayan arkadaşımız yok denecek kadar az olduğunu bilelim değerli dostlarım. Değdirdim değdirdim durdum ama. <laughs> Altı çarpan geldi. Güzel güzel güzel. Haydi oğlum sarı da gelsin. Kız! <laughs> Sarılı! Sarılı. <laughs> Titrettin beni, titrettin. <laughs> Titrettin beni de titrettin. <laughs> Zalimin o kızı seni. Şöyle yapalım değerli arkadaşlarım. Yalnız devamı gelmedi ki. Of. Aha güzel. Üzülecek şekilde bu oyunlar oynamayın değerli arkadaşlar. Unutmayın ki kazanmak kaybetmek de var. Sonra şöyle oldu böyle oldu. Yan yattı çamura battı işte bugün git yarın gel gibi şeylere gelmeyin değerli dostlarım. Benden size söylemez. Tekrar altını çizerek söylemek istiyorum. Yeri geliyor 3 lira 5 lira kazanamıyorum değerli arkadaşlar. Bakın yine bak tutarak başladık mesela. <laughs> Yiyerek başladık. Haydi oğlum. Attık plaklarımızı yağlama ekibi. Çekin the linkleri. Kılıçlar kılıçlar abi the link abi. <laughs> Abi ağzımız ettin abi. Saatten sonra dikiş tutmayız. 5 lira zararla başladık. Yapıştırım gitti değerli arkadaşlarım. Çılgın dönüşlerimiz var. Ne olacaksa olsun. Burada da olmazsa <laughs> gider işte ne yapak. Kurdum çadırı kam dedem haydi. Lan at ama bir şeyler ya. Vallahi ayıp ama ya. Bak ayıp ediyorsun ya. Çarpan gelmezse işler çok sakat değerli dostlarım. Vallahi çok zayıf. Bir daha bir değdirdim. 8 çarpan var. Yürür mü ki biraz? Olur mu ki bir çocuk? Biraz congo olur mu congo? <laughs> Attın mı kupanı? Ah ulan zalimin oğlu. Neyse 8 çarpan geldi. Biraz şöyle bir silkelendik değerli arkadaşlarım. Vaziyetleri bozmuyoruz değerli dostlarım. Birer tane like'larınızı bekliyorum. Haydi totem yapalım değerli arkadaşlarım. Oğlum yapma, çok güzel şeyler kaçıyor. Çok güzel şeyler kaçırıyoruz değerli arkadaşlarım. 13 bin lira bir kasamız vardı. Zor durumdayız. Zor durumdayız değerli dostlarım. At lan morunu. Oh, çok ameli yaptı. Oh, çok ameli yaptı. At kupanı zalimin çocuğu seni. Şıkkırı şıkkı. Sensational. Bam bam. <laughs> What is that diye sorma. Siz Boru'ya benziyor. Boru. <laughs> Muazzam döndük. Muhteşem döndük. Biraz daha bir şeyler verse muazzam olur. Bir daha bir değdirdim değerli arkadaşlarım. Mor geldi, bir scatter gelir mi ki? Ah gelmedi. Of. Neyse bayağı toparladık değerli arkadaşlarım kasamızı. Güzel oldu. Şöyle biraz kenarımıza para bırakalım. İşler sakat. 1000 liraya kadar düştük zararımızı. Haydi ekmek düşmanı. <laughs> Haydi cenabettin. Çök beni fırlat. Yay gibi ok gibi yapmışlar şeyimizden. Sizin nasıl geçiyor değerli dostlarım? Yanacak buralar. Devamı gelir mi sizce?
Az önce yoktan var etmiştik ama bir daha bir dediğim iki çarpanı gördük sonunda. İki çarpanı gördük sonunda. Oradan yeşil. Güzel. Oradan mor geldi. Oradan çocuk <laughs> veya Congo veya Congo. Çok güzel değerli arkadaşlarım. Bir çarpan, güzel bir çarpana ihtiyacımız var. Oh, 5'te geldi. Bir tane kupa lazım. Ecük yüzük. Ecük kupa kupa şey karıştı. <laughs> Hatlar karıştı. Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Çadır kuru yok. Nice bebeğim. Tırmanıyorum. Yağlama ekibi çekin kılıçlar. Yüzük de gelirse buralar çok kötü karışacak. Benden size söylemesi. Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. <laughs> Yapıştırdıkça yapıştırıyorum. Alışınca böyle oluyor. <laughs> Böyle oluyor böyle. Nice bebeğim. 22 çarpan 10 spinimiz var değerli dostlarım. Yeni bir tarih yazacak mıyız yoksa değerli arkadaşlar? Kanalıma da abone olursanız çok mutlu olurum değerli dostlarım ama kudurdu. Ama halledeceğim, hiç merak etmeyin. Bir daha bir değdireyim. Bozma oğlum. Lütfen dedem. Lütfen dedem. Kom. Amına. Aynen. <laughs> Aynen aynen aynen. Yes! <laughs> Ayşo. Var mı bu? Var mı bir on the table? <laughs> Var mı bir table işi? <laughs> Var mı bir table işi? Biraz daha congo lazım değerli arkadaşlarım. 200x'i bulduk. Buraya çarpan geçmesen bari. Bu sen olsan dedem. Biraz daha iyi olabilir değerli arkadaşlarım ya. Gitti 29 çarpan. Boşu boşuna. Bağıra bağıra gitti. Bağıra bağıra. Gitti mi ki? <laughs> Gitti mi ki? Atar mısın bir çarpan? Kaldırdı be. Oh be. Oh be. Yandı buralar değerli dostlarım. Hazır mıyız yağlama ekibi? Abi the link. <laughs> Çekin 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 kılıçları çekin kılıçlar. <laughs> Şıkkır şıkkır. Sensational. Bam bam. Nak bebeğim. İşte budur ya. Bu kadar ya. Bu kadar ya. Muazzam, muhteşem döndük değerli arkadaşlarım. Şımarmayak şöyle yavaş yavaş artık. Merdiven şeklinde 3-5 satın alım daha deneyelim. Yine hard satın alımlar da ekleyebiliriz araya değerli arkadaşlar. Çok kötü başlamıştık. Devamında bütün kasaya basmıştım. All in yaptım. <laughs> All in'in üzerine bir de böyle. <laughs> Bir de böyle böyle. Oğlum çok mu düştük vites acaba ya? Vallahi çok düştük herhalde değerli dostlarım. Açılmış herhalde bu. <laughs> Kabak çiçeği gibi açılmış herhalde bu değerli arkadaşlarım. Şuraya bakın ya. Vallahi yazık oldu ya. Biraz daha yüksek bir satın alım yapsak olurmuş ama olsun. İki çarpan attı en azından. <laughs> Sevinek mi üzülek mi bilemedim. <laughs> Sevinsek mi üzülsek mi bilemedim değerli dostlarım. Heyecan dorukta her zaman olduğu gibi. Okşadım seni. Haydi. Bir değdirdim değerli dostlarım. Olur. Oradan yeşil filan. Olmadı ki. <laughs> Olmadı ki. Hadi gebeş turtle. Haydi bebeğim. Come. Haydi Amika. Aşkım. Evet, çok direkt ekrandan kaçırdık değerli arkadaşlarım.
Ha, biraz artlaştık değerli dostlarım. Şöyle iki basamak atlayalım. Bir daha yap şunu bakalım. Vites düşmekle iyi yapmışız değerli arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ekmek düşmanı kudurdu. Bir hevagi var mı dede? <laughs> Bir hevagi yapar mıyız ki? Bozma oğlum şunu ama ya. Bak gitmek istemiyorum. Hakkını vermek istiyorum değerli dostlarım, her zaman olduğu gibi biliyorsun, üfletmem lazım. Olur. Olur olur. <laughs> Güzel olur, güzel güzel. Ben diyorum kaymak lazım, o diyor. <laughs> O diyor navu navu bebeğim. Navu navu bebeğim. <laughs> Oynan bebeğim, oynan baby. Haydi İbrahim, tut şu 5 çarpanı, bir değdirdim. Biraz bozdu kendini değerli dostlarım. Biraz bozdu kendini ama. Devam devam. Sıkıntı yok. Olur. Çarpan tarafı güzel. Öttür bakayım. Görek nasıl yapıyor. <laughs> Bize de göster. Son iki spinimiz var değerli arkadaşlarım. Bence açılır artık ya. Biraz daha şöyle 2-3 basamak daha atlayalım değerli arkadaşlarım. Kapattım gözü, yapıştırdım. Oduncu ayağımıza gelmiş dedem. Gam. Ne? Haydi. <laughs> Güzel ekran. Biraz daha çarpan lazım değerli dostlarım. Kırmızı da geldi. Yüzük bir şey gelir mi ki oradan? Alo. Alo. Çarpan çarpan çarpan. <laughs> Sıçtı. <laughs> Sıçtı sıçtı. <laughs> Ağızdan. Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. Kıracağız totuş, hiç merak etmeyin değerli arkadaşlarım. Bağlayın kendinizi değerli dostlarım. Geliyor. <laughs> Geliyoruz geliyoruz geliyor dedem. Geliyor geliyor, öttürür. Öttürür, acımaz. Oğlum çok güzel çarpan var. Yapma gözünü şeyini yiyeyim ya. Ne onun adı? <laughs> Çapak çapak. Çapağını yiyeyim. Şöyle sağdan sola, aşağıdan yukarıdan. Ne oldu? Nazarlandın mı? <laughs> Nazarlandın mı? Kendine gel. Ne oldu değerli arkadaşlarım oyunu? Bozduk mu oyunu? Of. Gidiyor güzelim 24 çarpan. Ona yanıyorum ya. Ona yanıyorum ya. Olur. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Ahlar vahlar içerisinde kaçan şeyler. Nasıl bebeğim olsun. Olsun zalimin oğlu. Geçmişini seveyim senin. 4 spin var. En azından bir 5000 lira ver ya. Bir 5000 öttür ya. Bir 5000 öttür şöyle geçerken.
Vallahi yok böyle bir şey değerli arkadaşlarım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Moraller sıfır. Bir daha 5000 yapıştıralım. Bir güzelim çarpan ona yanıyor. <laughs> Ona yanıyorum, aklım kaçanlarda. <laughs> Aklım kaçanlarda. Bir saat daha yapalım, olmadı bırakalım değerli dostlarım. Fazlasını zorladık görüyorsunuz. Başoluk yapıyor. Orada çok daha böyle fantastik güzel bir kazanç sağlamamız lazım diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlarım. Kızdım geliyor mu acaba? <laughs> Kızdım kam. Kızdım kam. Gel gel komşu komşu komşu. Aynen komşu. At bir çarpan daha oğlum. Alo. <laughs> İyidir iyidir. Hoştur hoş. Hoş hoş. Nice çılgın. Nice bebeğim. Attık mı like'larımızı değerli arkadaşlarım? Bozmuyoruz vaziyetleri. Görüyorsunuz çok hard şeyler kaçırıyoruz. Hard try'lere devam ediyoruz. Aynı zamanda bir 10 çarpan daha geldi. Nasıl ben bunu sabaha koyayım şimdi? Soruyorum sizlere. <laughs> Soruyorum sizlere çılgınlar, nasıl bunu sabaha koyayım şimdi? Kuyularımda kulak arkası yapmayın değerli arkadaşlarım. İbrahim <laughs> sen apartman yöneticisi mi olacaksın bebeğim? <laughs> Seni ben. Güzel. Bir de Edrico. Yok. Bir daha değdirelim değerli dostlarım. İnatla. İnatlaşmak iyi değil bu zalimle ama. 20 çarpan. Yine ortam çok müsait değerli dostlarım. Ortam yapıştırmak için gerçekten çok müsait. Gerçekten gerçekten. <laughs> Gerçekten sağlam öttürürük. <laughs> Göster bakayım aşkım. Aynen öyle. <laughs> Nice çılgın. Aynen ekmek düşmanı. At iki tane buradan kum saati. Yakak burayı. Yine 100x'te bıraktı değerli arkadaşlarım. Böyle saçma sapan ucunda bırakıyor ya. Of. Bir tane daha yapacağım değerli arkadaşlar. Ondan sonra günü bitirelim ya. Olmuyor ya. Yapmıyor G5 Turtle. <laughs> Yapmıyor Turtle'ını sevdiğimin çocuğu. Çarpan iki çarpandır ya. Hiç yoktan iyidir. At bir daha bir 10 çarpan şuraya. Bir position deneyecektim dedem. <laughs> Değişik bir position var dedem. Hazırım ayaklandım dedem. Tam zamanı dedem. Gelmiyor ama değerli arkadaşlar devam bence. Çok zorladık ama. Gelmiyor değerli dostlarım. Orada geldi. Güzel. Oradan bir şey çıkar mı? Ne yapalım? Bırakalım bu satın alımdan sonra değerli dostlarım.
Bir daha oradan yeşil gelir mi? Geldi. Sarı var mı? Gaz! Ayşe! <laughs> Ayşe table işi var mı table? Olmuyor değerli dostlarım ya. Gerçekten bütün şeyleri denedik ama. Güzel, yine güzel kazancımız var. Güzel döndük. O da sevindirici değerli dostlarım. Daha iyilerini siz kazanırsınız diye umuyorum. Aha, sikettir. <laughs> Tık tık tık. <laughs> Çüf çüf. Geçiyorum arkaya. Sıra bana mı geldi yoksa? <laughs> Coming bebeğim. Coming coming coming. Aynen coming. <laughs> Bozmuyoruz vaziyetleri değerli arkadaşlarım. Videonun başında bahsettiğim gibi önerdiğim, oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Alo yapma. Yapma, tutmayak. Bir daha değdirdim. Uzatma biraz iyi oldu da. Çılgın bir combo yapmadı değerli arkadaşlar. Bir tane taş atsana. <laughs> Ne yapalım?